Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? He, he. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, çıldır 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 çıldır. Ne yapıyorsun bebeğim? Heh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen burada? Isınıyor musun gene? Kız ısınıyor musun? Ha, yavrum sen. Yerim seni yer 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 yer. Isınıyor musun oğlum sen? Isınıyor musun? Şu gözlere bak, gözlere. Isınıyor mu oğlum? <laughs> Isınıyor musun burada? Çok mu hoşuna gidiyor bu makine senin? Isıtıyor değil mi seni? Sıcak tutuyor değil mi? He? Sıcak tutuyor değil mi? Tamam. Tamam sen yat orada, tamam mı? Tamam ben gidiyorum, tamam. Görüşürüz tamam mı oğlum? Görüşürüz tamam mı? Tamam mı? Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.